on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü Anma programına hoş geldiniz.
Tevbe suresine yansıyan bir olay. Bugün hacca gidenlerimiz Medine, ancak gözetim altında olan Efendimiz, vahiy ile bilgilendirilen Efendimiz din İslam istismar edilmeyecek kadar değerli.
on beş Temmuz ile ilgili öğrenci şiirleri, İlçe Müftüsü Mehmet Tahir Pekim'in duası ile program bitecek. Kapanış demokrasi
ومن يرد ثواب الآخرة وإسرافا.
etmek isteyen FETÖ terör örgütü ve onun yolundaki vatan haini
Dört yıl önce o hain darbe kalkışmasının gecesinde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla meydanlara çıkan, iradesine sahip çıkan, imanlarıyla hain darbe girişimi karşısında duran ve bu duruşlarıyla şehadete eren iki yüz elli bir vatan evladını rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Makamları cennet olsun. Bilin ki hiçbir silah, hiçbir güç imanlı yürekleri yıkamaz. Bu ülkenin evlatlarının bu dik duruşu sayesinde bugün biz daha güçlüyüz, daha kararlıyız ve geleceğe daha emin adımlarla yürümekteyiz. Bu ülkenin birlik yürüyüşü inşallah ilelebet devam edecek. Bu büyük ülke, bu büyük devlet ve dualı millet sonsuza kadar payidar olacaktır.
Ülkemizin huzur ve refahına göz dikenlerin on beş Temmuz gecesinde yapmak istediği kalkışmayı korkusuzca ve cesurca sokaklara dökülen kadın, erkek, genç, yaşlı demeden milyonların bastırdığı bir destandır on beş Temmuz. on beş Temmuz büyük bir fedakarlığın eseridir. FETÖ'nün ölüm kusan silahları karşısında milletimiz canından, kimi zaman canından daha çok değer verdiği evlatlarından vazgeçmiş, ancak vatanına na mahrem elinin değmesine asla izin vermemiştir.
Müftüsü Mehmet Tahir Pekim'in sohbetiyle devam edeceğiz.
Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bizleri donatan, zorluklara karşı bize sabrı ihsan eden, müstakim üzere yürümemiz için hayat rehberimiz Yüce Allah'a şükürler olsun. Allah tarafından yüce ideal ve iyilik yoluna feda eden
Ji bo ev darbe go ew ê go vatan hainleri go darbe çêkin muvaffak nebûn. İnşallah yani zaten ev birlik beraberliğe milletê me besî wanaya besî dünyayê hemûya. Yani go yani tiştek çê bibe li Tirkî em hemû digihine hev. Yani kî bê, fila bê, Yezîdî bê, Musulman bê, tek yürek, tek millet, tek bayrak, tek devlet. Mana wêne ev e. on beş Temmuz gecesi em yıl dönümü yani yıl dönümü olarak em kutlamıştık. İnşallah dîsa birlik beraberliğe me ve devam bike inşallah û em yani temenniya me ew e.
Em îro bo şehîdê xwe, bo gaziyê xwe wanekê hatin. Walla şehîdê me ülka me kurtarmış kirin. Herkes canê xwe canê xwe dan bo vê bo vê ülka me. Em vê dê em vê dê hatin bo şehîdê xwe, em şehîdê xwe anmış dikin. Em şehîdê xwe hez dikin. Naxwazin ülka me here ser dijmina. Û vê dê jî em toplanmış bûn. Em ülka xwe desteklemiş dikin.
Ev darbe çêbû on beş Temmuz. Em gelek üzülmüş bûn wextê iki bin on altıyê me got ev niha iki bin yirmiye me hat me hat em şehîdê xwe anmış kin. Rehma Xwedê wan bê, em naxwazin hiç hiç memleketa me zarar were. Naxwazin memleketa me di savaş derkeve. Rehma Xwedê cihê wan cennet be inşallah.
Îro em ji bo şehîdê xwe hatine vir. Darbe pîs e, înşallah darbe çênebe, em qarşê darbê ne. Îro em bo vetanê xwe hatine, em hemil bawana, cihê cennet bê, em we ji bîr nakin.
Ji bo on beş Temmuzê, ji bo derbe çênebe, ji bo rehma Xwedê li wan be, cihê cennet be inşallah. Ji bo wilo em hatin. Wallah tê ji bê ew roj tê bîra me. Ew rojê Xwedê carek dî newê newê Tirkiye wilo. Ji bo wilo. Em gelkî em tirsiyan, em hemû derketin derve. Ême zilam çû, hemû çûn. Wilo.
Her kesimden vatandaşımızla, polisimizle, askerimizle darbe gecesi şehitler kervanına katılan iki yüz elli bir kardeşimizin tamamının ismi tarihimize ve kalbimize silinmemek üzere kazınmıştır. Her bir ferdine şükranlarımı sunuyorum. Hayatının baharındaki bu mücadeleye katılan insanlarımızın hiçbiri asla unutulmayacaktır.
Çılgınlığı yapanlar, bu kanunsuz eylemin içerisinde olanlar en ağır şekilde bedelini ödeyecekler.
Milletin tankını ve tüfeğini milletin üzerine çevirdi. Vatanımızın bekçisi olan silahlı kuvvetlerimizin gücünü milli iradeye darbe vurmak için kullanmaya kalkıştı.
Davet ediyorum, havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Yalnız unutma Ömer'im. Bu işin sonunda şehadet de var.
Ben de onlardan biriyim artık. O gece babamla beraberdim. Başımdan vurularak şehit edildim.